Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Koç burçlarına özel kapattım. Koçlar ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlarımız için Ekim ayına özel iş, para, kariyer falı olsun istedim. Dilerim çok güzel şeyler duyarsınız. Dilerim duymak istediğiniz her neyse o çıkar falınızda sevgili koçlar. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarımı görüyorsunuz. Biliyorsunuz ki ben bu kartların enerjisine çok güveniyorum. O yüzden fal yorumumuzdan sonra sizler için bir tane de melek mesajı çekeceğiz ve meleklerin bu süreçte olan, sizlere olan mesajını hep beraber okuyup değerlendireceğiz. Sevgili koçlar, mor mumumuzu da yaktık. Mor biliyorsunuz ki bize parayı çağrıştırır, hayatımıza parayı çeker. Dilerim sizler için de bol paralı bir ay olsun sevgili koçlar. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Şöyle anlayın arkadaşlar, hemen bir göz atsınlar istiyorum, bir fikir sahibi olsunlar istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olalım siz sevgili koçlara. Şimdi arkadaşlar burada enteresan bir şey var. Şöyle ki hali hazırda çalışan arkadaşlar için bir uyarıda bulunmak istiyorum. Çünkü burada hissettiğim şey bir böyle aşağı çekilmek isteniyor gibisiniz. İş ortamında iş arkadaşlarınızdan biri yüksek ihtimalle siz farkında olabilirsiniz, olmayabilirsiniz ama bir şekilde sizi aşağıya çekmek istiyor. Bir modunuzu düşürüyor, bir keyfinizi kaçırıyor. Bunun şu şekilde farkında olmayabilirsiniz. Onun niyetinin farkında olmayabilirsiniz. Aslında siz tabii ki mod olarak aşağıya çekildiğinizin elbette ki farkındasınız ama niyetiyle alakalı bir farkındalığınız olmayabilir. Şunu söylemek isterim ki çok da iyi niyetli yapılan şeyler değil bu. İşverenseniz bile iş verdiğiniz arkadaşlardan biri sizin böyle bir tadınızı kaçırıp bir modunuzu düşürmek istiyor olabilir ya da bir çalışansanız yine başka bir çalışan tarafından böyle bir duruma mağduriyet yok, doğru kelime bu olmaz. Böyle bir durumun içine çekiliyor olabilirsiniz ve bir şekilde sizi mağdur etmek istiyor olabilir. Buna dikkat edin sevgili koçlar. Bu uyarıyla başlayalım. Bunun yanı sıra aslında size bereket, para bu ay var görünüyor. Böyle akan bir çeşme var. İşsizseniz örneğin bir işiniz yoksa bu ay iş bulma imkanınız, fırsatınız var gibi görünüyor.
Bir yerlere başvuru yapmadıysanız da bence bir an önce yapın. Çünkü güzel dönüşler alma ihtimaliniz çok yüksek görünüyor. Beklenen bir toplu para varsa böyle bir yeri satışa çıkarmış olabilirsiniz. Bir miras, nafaka, tazminat gibi bir işiniz olabilir. Bir kredi başvurunuz olabilir. Yine Ekim ayında bu toplu parayla alakalı güzel gelişmeler yaşarsınız. Bu toplu para sizin elinize geçer diyor bana burada fincanım. Belki zamanında birine borç verdiniz, geri alamıyorsunuz. Böyle bir durum da olabilir. Ya da bir hak edişiniz vardır. Dediğim gibi nafaka, tazminat vesaire gibi bunlarla alakalı güzel gelişmeler olabilir. Bu anlamda da şanslı duruyorsunuz. Yalnız o toplu parayla alakalı, yani toplu para bekleyenler için o toplu parayla alakalı bir kafada bir plan yapılmış. O planda bir böyle erteleme durumu söz konusu olabilir. Yani örneğin bir tazminat var beklediniz. Şu anda tamamen kendimce örneklendiriyorum. Siz lütfen kendi hayatınıza göre uyarlayın. Oradan alacağınız parayla işte bir yatırım yapmayı planlıyordunuz. Bu biraz böyle gecikebilir ya da işte birine vermeyi, bir şey yapmayı, bir hayır yapmayı bile olabilir planlıyorsunuz. Bu biraz gecikebilir. Yani Ekim ayını geçebilir gibi duruyor sevgili koçlar. Hali hazırda içinizde böyle bir sıkıntı var. Hani parasal, işsel ya da kariyerle alakalı olduğunu düşünüyorum. Elbette o niyetle kapattığım için fincanı. Ama bu sıkıntı artık oynak bir vaziyete gelmiş. Yani çok uzamaz, sizin hayatınızdan çıkar, sizin hayatınızı bu sıkıntı terk eder gibi görünüyor. Bir çift göz de var üzerinizde, attığınız adımlara kadar takip ediyor. Bilginiz olsun. Bu kişinin bu gözü de göz değil, onu da söyleyelim. Yani enerjisel anlamda da sizi yiyip bitiren bir çift gözden bahsediyorum. Ona karşı da lütfen kendinizi koruyun diyerek hemen tabağa geçtim efendim. Şimdi tabak akarken biliyorsunuz şekillerin meydana çıkmasını beklerken ben her zaman aynı hatırlatmayı yapıyorum. Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler arkadaşlar. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını da takip etsinler. Çünkü böyle genel açılımlarda %100 nokta atışı yapmamız elbette ki mümkün değil. İşte tam da bu yüzden özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin. Onun da öngörüsünü mutlaka dinleyin. Şimdi bu hatırlatmayı yaparken artık gördüğünüz gibi tabak aktı ve ben hemen şöyle yine hızlıca kendi gördüklerimle devam edeceğim. İki tane haber var peş peşe gelecek olan. Şimdi arkadaşlar bu iki haber de sizin için önemli haber. Hani haber değeri olan haber. Gerçekten beklediğiniz, bir tanesi kesinlikle beklediğiniz, bir tanesi sürpriz bir haber.
Çok yakın zamanda, yani belki de bir hafta içerisinde alacaksınız gibi görünüyor bu iki haberi de peş peşe olacak şekilde. Biri dediğim gibi zaten sizin beklediğiniz bir haber ama biri gerçekten böyle sürpriz, ama kötü bir sürpriz değil asla. Yani iyi anlamda söylüyorum. Güzel bir sürpriz haberiniz de var. Yine para durumlarınızı, iş durumlarınızı ve kariyer durumlarınızı ilgilendiren haberler olduğunu düşünüyorum. Ona yoruyorum. Çünkü dediğim gibi o niyetle kapatıldı bu fincan. Şimdi bazı dedikodular <laughs> vesaireler var yine. <coughs> Çok özür dilerim hakkınızda yapılan. Ama ben artık buralara girmeyeceğim. Girmiyorum. Bunlar hep çıkıyor. İnanın herkesin, her burcun falında çıkıyor. Hatta ve hatta her defasında çıkıyor. Keşke olmasa ama etrafımızda iyi insanlar olduğu gibi kötü insanlar da var. Sizin de biraz yaşam şekliniz belki iş hayatınız, belki işsiz olma durumunuz birilerinin bir diline yapışmış, bilginiz olsun. İş yeri biraz karışabilir. Çalışan arkadaşlar için tekrar söylüyorum. İş ortamında biraz gerginlikler olabilir. Birebir sizinle alakalı olmasa bile çalışma arkadaşlarınız arasında bazı gerginliklere şahit olabilirsiniz. Bundan uzak durmanızı tavsiye ederim. Birebir sizinle alakalı gibi durmuyor ama dediğim gibi ister istemez sizi de etkileyebilir. O yüzden böyle hani iş yerinizde, işte çalışma hayatınızda böyle iş arkadaşlarınız bir gerginlik yaşarsa çok dahil olmamaya çalışın derim. Çünkü zaten sizi aşağıya çekmeye çalışan birinden bahsetmiştim. Bu olayda böyle üzerine iyice tuz biber olur ve sıkıntı yaşarsınız. O yüzden bir problem vesaire yaşayanlar olursa lütfen onlardan uzak durun diyerek kahve yorumumu artık burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakinen takip eden artık arkadaşlar biliyorlar ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insana bir faydam olabilsin. Evet, şimdi <coughs> ay ne oldu bana bugün? Aldım elime melek kartlarımı. Siz sevgili koçlar için karıştırmaya başladım. Hatta şöyle açayım. Sizin de enerjileriniz kartlarıma bir geçsinler. Çünkü ben enerjilere çok inanıyorum, çok güveniyorum. Bu kartlarımı da çok seviyorum. Çünkü bana hem kendi günlük hayatımda çok iyi rehberlik ediyorlar. Hem de bu kartlarla soru cevap seansları da yapıyorum ve gerçekten danışanlarımı da çok mutlu ediyorlar. Çok iyi yol gösteriyorlar. Şimdi siz sevgili koçlar için şöyle bir karıştırarak Hemen mesajınızı çektim. Zamana bırak kartı geldi size. Şöyle yaklaştırayım, siz de okuyun. Görüntüyü netleştireyim. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver diyor siz sevgili koçlara. Şimdi arkadaşlar bu kartın iki özelliği vardır. Biri kendine ve meleklerine zaman ver derken ilahi anlamda da desteklendiğinizi size söyler. Yani ilahi gücün de sizin arkanızda olduğunu, ilahi olarak da desteklendiğinizi, unutulmadığınızı, bir şekilde her şeyin bir zamanı olduğunu söyler. Diğer türlüsü de kafanızdan geçen planlar, programlar, projeler, bunlar her neyse biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu söyler ve öngörür. Ki fincanda da yanlış hatırlamıyorsam özellikle toplu para bekleyenlerin bunu o parayla alakalı yapacaklarının biraz daha zamana ihtiyacı olduğu gibi bir şey söylemiştik. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok da destekleyen bir kart çıktı bence. İşte o yüzden bu enerjiyi zaten çok seviyorum. Bence herkes kendi hayatına göre de alması gereken mesajı almıştır diyerek beni dinlediğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınarak bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.